Sevgili dostlar merhabalar. Çok uzun zamandan beri bazı videolarda tekrar ederek sizlerle paylaşmış idim. Üç ana bölümden oluştuğunu videolarımızın. Birincisi GAPS ile ilgili genel altyapı oluşturma anlamında hem Beyin Bağırsak Sendromu kitabımızdan, yani sarı kitabımızdan, hem de mavi kitabımızdan, Fizyoloji Sendromu kitabından rahatsızlıklarla ilgili paylaşımlar yapmış idim ve daha ziyade sizin tam olarak biraz da benim mükemmeliyetçi melankolik olmamdan kaynaklı e, altyapı oluşturabilmesi için GAPS'in ne olduğuyla alakalı bilgiler vermeye çalışmış idim. Bu arada tabii ki birçok iyileşme hikayeleri ve e, kronik rahatsızlıklarla ilgili videolar da yaptık. Ve daha sonra ikinci başlık olarak tariflere geçeceğimi söylemiştim ve nihayet ilk tarifi veriyorum. E, GAPS giriş protokolünün e, bir numaralı en önemli e, kemik suyu tarifini vereceğim. <laughs> Kemik suyu deyip geçmeyiniz. Aslında bir nevi mucizevi bir ilaç. Öyle söyleyeyim. Üçüncü aşamada da, üçüncü ana başlıkta da, yani tariflerle ilgili bir süre devam ettikten sonra da yine ağırlıklı olarak kişisel gelişim ile alakalı videolar yapmak istiyorum. Bu konuda da yine tabii ki GAPS ile bağlantılı olacak. Fizyolojik rahatsızlığı olan insanların muhakkak psikolojik ve psikiyatrik rahatsızlıkları oluyor. Aslında psikolojik, psikiyatrik diye de ayırmaya gerek yok. Bana kalırsa. Yani e, psikolojik diyelim biz ona sadece. Psikolojik rahatsızlıklarla ilgili e, ağırlıklı olarak ve e, psikolojik hastalığı olan insanların fizyolojik rahatsızlıklarının olma olasılığı veya da hali hazırda var olduğunu eğer iyi bir gözlemciyseniz çok rahatlıkla görebilirsiniz. Bunun sebepleri var. O nedenle de şu anda devam eden zaten danışmanlık sürecinde de elimden geldiğince e, insanların, çünkü insanlarla bağ kurmanız gerekiyor. İnsanların bilgi alması, inanması ve ondan sonra kendisini hazır hissedip yola çıkması gerekiyor. Bu nedenle zaten var olan danışmanlık sürecinde e, psikolojik anlamda e, Network yirmi bir altyapımla onu söyleyeyim. Çok fazla uzatmayacağım ama e, üniversite diplomamı burada görüyorsunuz. Bunu dört yılda ben bitirdim bu üniversiteyi ve benim için çok kıymetli, kıymetli elbette. Fakat bunun yanı sıra bir de diploması olmayan ve altı yıl bizzat e, tüm faaliyetlerine her gün katıldığım Network yirmi bir organizasyonu, e, International Network yirmi bir organizasyonuna e, bizzat katıldım ve onun bende burada görünmeyen bir diploması var. Onu söyleyeyim. E, bu vasfım ile yardımcı oluyorum. İletişim konusunda e, elimden geleni yapıyorum. E, ve üçüncüsü de tabii ki gaps. Burada tekrar tekrar e, hatırlatmak istiyorum. E, sevgili Gonca Zeybek Hanım'dan iyi bir haber aldım yine. iki bin yirmi üçün Ocak ayında gaps Koçluk e, sertifikasyon programının başlayacağını da bu arada duyurmuş olayım ben de bu vesileyle. E, umarım olağanüstü bir durum çıkmaz ve bu sefer e, gaps Koçluk e, programı başlar ve e, birçok insan e, bu konuda e, sertifikalarını da almış olur diyorum. Evet, biraz uzattım biliyorum ama çok hızlı bir şekilde kemik suyu tarifimizi veriyorum. E, e, kuzu kemiği ta-, e, tavsiye ediyorum ben. E, öncelikle onu söyleyeyim. E, bu arada işte neden dana değil, neden bir başka, e, balık değil, tavuk değil. E, bu tamamen benim tecrübemle alakalı ve işin mantığı da var. Bunu eğer sorular kısmı olur ise bunu yanıtlayabilirim. gaps giriş protokolü için en uygun olanı kuzu kemiği ve bu kaval kemiğinden e, ortadan ikiye kırdırarak kasabınızdan ya da alışveriş yapmış olduğunuz marketten alır iseniz iliklerin ortaya çıkabilmesi için e, aldığınız miktara uygun bir tencereye koyup e, içerisine e, beş on bunun miktarına göre e, ne kadar olduğuyla bağlantılı olarak beş on adet, on beş adet karabiber tanesi, tane karabiber koyabilirsiniz. Yine üç beş on adet defne yaprağı koyabilirsiniz ve yeterince kaya tuzu ya da deniz tuzu koyuyoruz. Ve altını tamamen açıyoruz ocağımızın. Kaynama noktasına geldikten sonra kısıyoruz ve bir süre üzerindeki köpüğünü alıyoruz. Üzerindeki köpük tamamen bittikten sonra e, bu sefer e, mum ışığı kadar olmasa da e, sadece tıkırdayacak kadar ama tek tık değil, beş on tık olması lazım tencerenin üzerinde ve e, hava geçirmeyen bir iyi bir tencere ve kapağını kapattıktan sonra e, yaklaşık beş altı saat bunu çok hafif ateşte e, kaynamaya bırakıyoruz. Ve kaynadıktan sonra e, Soğumaya bırakıyoruz. E, kemikleriyle e, kemik suyunu süzüyoruz. Kemik e, iliklerde, kemiklerde kalıyor. Daha sonra bunları ayıklıyoruz. E, ve soğuduktan sonra buzdolabımıza koyuyoruz. Buzdolabımızda e, e, üzerinde bir e, yağ tabakası oluşuyor kemik suyumuzun. İlk başlangıç aşamasında tabii danışmanlık alan e, sevgili dostlar, bunu çok daha detaylı bir şekilde izah ediyorum ben. Burada çok da fazla uzatmak istemiyorum. E, öncelikle bunu şimdilik kullanmıyoruz başlangıç aşamasında. Sadece suyunu kullanıyoruz. Daha sonra giriş protokolünün belli aşamalarında bunları da yağını, iliğini, işte üzerindeki e, yumuşak dokuyu e, ve daha sonraki aşamalarda yine bir miktar et ilave ederek devam ediyoruz. Buradaki püf nokta, her seferinde kemik suyu çorbamızın içerisine ev yoğurdu suyu ilave ediyoruz. Bunu sağlıklı da olsanız yapabilirsiniz. Ee, çok daha kendinizi iyi hissedersiniz. Ve ev yoğurdu ile ilgili de bir başka videoda yine e, tarifi vereceğim. Öyle söyleyeyim. GAPS usulü ev yoğurdu nasıl yapılır diyorum. Şimdi daha fazla uzatmadan videoyu bitiyor, bitiriyorum. Bir sonraki tarifte görüşene kadar herkese sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.